Hemen geçtiğimiz hafta Kur'an-ı Kerim'i melanet suratlı, böyle tuvalet taşına dönmüş suratı. İzlediniz mi videoyu? Kur'an-ı Kerim'i yırtıp yırtıp attı. Gördünüz mü? Gavurun memleketinde, Türkiye'de değil. Türkiye'de sıkar onu yapmak. Bizim Türkiye'de onu hiçbir yerde yapamazsın. Vallahi var ya, bizim ayyaşımız bile imanlı ha. Adamı tarumar eder yani. Adamı tarumar eder. Ama gavur memleketinde böyle bir de polis koruması altında. Tabi gavur yani. Küfür tek millet. Kur'an'ı parçaladı. Şimdi bak kaç baş adamız burada. Ben de dahil. Kaçımız tepki gösterdik bu işe? İmkanımız kadar. Kaçımız tepki gösterdik? Kendini muhasebe et ya. Biz buraya çıkıyoruz. Şenlik olsun diye değil yani. Gerçeği konuşalım yani. Biz de söylüyorum ya, kaçımız buğz ettik bu işe? Kaçımız tepki gösterdik? Hepimizin elinde bir cep telefonu, akşama kadar bir milyon tane yere girip girip çıkıyoruz. Bir milyon şey paylaşıyoruz. Bununla ilgili kaç paylaşım yaptık biz? Şimdi sosyal medya alanı tam bir cihat alanı işte. Yani biz gavurun sahasında Allah'ın davasını savunuyoruz sosyal medyada. Eskiden uzak duruyorduk. Benim geçen seneye kadar Facebook adresim bile yoktu. Yanlış. Yanlış. Yanlış yapmışız. Ahmaklık etmişiz. Şimdi için içindeyiz elhamdülillah. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Başımıza ne geleceğini düşünmeden. Düşünürsek mücadele edemeyiz. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Tarihte okuduğunuz kahramanlar hayatları boyunca kahramanlık yaptıkları için değil, hayatlarının içerisinde bir kere kahramanlık yaptığı için bu kahraman olarak anıldılar diyor. Bizim derdimiz kahraman olarak anılmak değil ama İslamiyet'i de savunmayacağız mı arkadaş biz ya? O Charlie Hebdo denilen dergi vardı. Bir zaman Peygamber Efendimizin karikatürünü çizdi. Allah cehennemde dinlenme yüzü bile göstermesin onlara. Cehennemde onlara dinlenme yüzü bile göstermesin. Ben bunu Nuh, Nuh Aleyhisselam'dan öğrendim bu duayı. O öyle dua etti Allah'a. Ya Rabbi dedi, yeryüzünde sana secde etmeyen tek bir canlı bırakma dedi. Nuh tufan koptu. Sular seller oldu. Peygamber beddua etti. Hoca ya sen diyor çok beddua ediyorsun bunları diyor. Islah olsun diye dua et. Ya ıslah olacaksa Allah etsin. Ama benim peygamberime küfreden adama ben ben o makamda değilim. O makamda olan varsa elini de öpeyim çıkışta. Ama öyle palavradan değil ha. Hakikaten böyle. Zaten nedense biz din meselesinde, diyanet meselesinde çok anlayışlıyız. Karışmayalım, şey yapmayalım, anlayışlı olalım. Ama gel bak yüz lirasına bir teşebbüs et o adamın. yüz lira bir zarara sok o adamı. En büyük cengaver oluyor aramızda. Ama iş dine gelince anlayışlı olalım ya, özgürlük var. Şöyle değil. Yine karikatür çizmeye başladı. Kaçımız buna buğz ettik, kaçımız buna tepki gösterdik? Belli bir azınlık var işte.
Ama takımımız, takım tuttuğun takım yenildiği zaman ortalığı ayağa kaldırıyor adamlar. Yakıyor türbünleri. Öyle değil mi? Takımı yenildi diye türbündeki koltuğu söküp öndeki herife atıyor. O da aynı takımın taraftarı ama herif gözü dönmüş artık. Ağlıyor, üstünü yırtıyor. Niye ağlıyorsun diyorsun. Şey diyor işte, yenildi diyor. Şimdi takım söylemeyeyim çünkü takım tutmuyorum ben. Hiç de tutamadım, tutmadım elhamdülillah yani. Takım diyor yenildi diyor. Bilmem kim şampiyon olamadı diye kulübün kapısına dayanıyor herif. Taş atıyor. Milyon doları onlar alıp götürüyor. Bizim enayi orada gece ikide soğuktan donuyor. Tepki gösterecek diye. Tepki gösterecek diye. Ama Allah'ın davası olduğu zaman kimse çıkmıyor meydana. Hani emri bil maruf? Hani İslam davasını savunmak? Yanlış bir şey söyledim mi? Böyleyiz, gerçeği konuştuk. Biraz belki ağrımıza gitti ama maalesef hakikat bu. Allah bizi dedelerimizden bize miras kalan cesarete kavuşanlardan eylesin. Bizim dedelerimiz çok cesurdu. Sütçü İmam'ı bilmeyen var mı aranızda, Sütçü İmam? Maraşlı değil mi? Maraşlı. Bak bilmiyor, kafayı da salladı. Maraşlı ya. Antepli değil, Maraşlı. Sütçü İmam'ı biliyorsunuz değil mi? Neden Sütçü İmam diye tanındığını biliyor musun? Bu adam imamlık yapan, süt satan. Devlet de maaş veremiyor. Camide imam ama sütçülükle hayatını kazanan bir garip guraba. Nasıl tanıyoruz biz yüz yıl geçmiş onu biliyor musun? Maraş sokaklarında Fransız kafiri Müslüman bacımın başörtüsünü çekince çekiyor belinden silahı, patlatıyor arın alnının çatısına. Ömer Halis Demirler bak geride de varmış yani. Başörtüsü için yapıyor bunu, başörtüsü. Şimdi sorun kendinize buradan çıktıktan sonra, ben de soracağım. İslam davası için, vatan için, millet için, bayrak için biz neyimizi feda ettik? Neyimizden vazgeçtik? Ya da hangi zararı göze aldık? Ama zararı uğramamış olabilirsin. Hangi zararı göze aldın? Dünyanın en genç nüfusuna sahibiz. Dünya bizden tir tir titriyor. Tir tir titriyor ama bizim neslimiz neyin peşinde? yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş dedelerin torunları PlayStation peşinde. Dava yok. Cep telefonum daha ne marka olsun peşinde. Neyse bundan sonra davamızı daha şuurlandıracağız inşallah. Söz mü?
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan KATIL veya SÜPER TEŞEKKÜR butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.